Bugüne kadar Kayserimizde on ilçemizde yaklaşık kırk mahallemizde standlar kurduk. Geçim İttifakı'yla birlikte vatandaşlarımızla, esnafımızla, öğrenci kardeşlerimizle buluşmaya başladık. Tabii bu buluşmalarda şunları görüyoruz. Yani vatandaşımıza dokunduğumuz zaman bir dokunup bin ah işitiyoruz. Esnafımıza dokunuyoruz. Diyorlar ki başkanım kepenkleri kapattık, yeterli desteği alamadık, ciddi sıkıntı içerisindeyiz. E, vatandaşımıza dokunuyoruz. Vatandaşımız e, artan fiyatlardan, e, kazandıkları paranın karşılığını alamamaktan rahatsızlar. Onların şikayetlerini dinlemiş olduk. Genç kardeşlerimizle temas ediyoruz. Onlar işsizlikten sıkıntı çektiklerini ifade ediyorlar. Bununla birlikte e, yani bir fırsatını bulsalar ülkeyi terk edecek noktaya gelen gençlerimiz var. Öğrenci kardeşlerimizle buluştuk. Onların dertlerini dinlemiş olduk. E, çiftçilerle buluşuyoruz. Onlar yine yeme, gübreye gelen zamlarla alakalı şikayetlerini bizlere iletiyorlar. Yani ülkenin geneli itibariyle hakikaten özellikle ekonomik alanda yaşanılan daralma, sıkıntılar vatandaşımıza ciddi anlamda yansımış oldu.
Bu tabi afetlerde olması gereken şey, tabi afet sırasında gerek kamuoyuyla iletişim, gerek o bölgede zarar gören insanlarla iletişim noktasında tabi afet esnasında yapılması gereken e, çalışmalar var. Bu koordinasyonsuzluk, özellikle bu son on günlük yangın felaketlerindeki koordinasyonsuzluk, sorumlunun kim olduğunun belli olmadığına dair, hatta ülkenin Cumhurbaşkanı'nın orman yangınlarından mücadeleyi e, muhalefet belediyelerine e, yansıtacak kadar e, siyasi sorumluluğu kendi üzerinden atma çabaları da ortaya koyuyor ki gerçekten siyasal iletişim anlamında iktidarın tabi afetlerin meydana geldiği sırada da yeterli bir başarı ortaya koyamadığı ortadadır. Bir diğer önemli ve üçüncü husus da bu tabi afetler meydana geldikten sonra yaraların sarılması, yani tabi afetler sonrası alınması gereken tedbirler var. Yaraların sarılması, bu tabi afetten etkilenen iş çevrelerinin, insanlarımızın ve doğal e, hayatın tedavi edilmesi ve onlara gerekli e, çözüm önerilerinin sunulması. Henüz onun vakti gelmedi ama umarız ki iktidarımız bu süreçlerden ders alır, bu felaketlerden etkilenen insanlarımıza gerekli destekleri verir. Kamuoyunda yoğun endişelere yol açan bu ormanların tekrar imara açılabilmesine dair endişelerin yersiz olduğunu ortaya koyacak politikalar üretmelerini bekliyoruz. Elbette anayasamıza göre biz de ormanların imara açılamayacağını çok iyi biliyoruz ama her lüks otelin mutlaka bir kaçak inşaat şeklinde yükseldiğini, siyasi otoritenin de bunlara göz yumduğunu ve hemen hemen birçok turizm tesisinin de Yani ruhsat almadan ruhsata aykırı biraz genişleyerek kısmen orman alanlarını tahrip ederek yapıldığını da otuz sene önceki hava fotoğraflarıyla bugünkü hava fotoğraflarını karşılaştıran vicdan sahibi herkes ormanlık alanların ne şekilde betonlaştırıldığını, ne şekilde imara açıldığını çok net bir şekilde görme imkanına sahip olmuş olacaktır. Orman yangınlarından sonra ülkemizin aslında sönmeyen yangını, daimi yangını, mutfak yangını. İşte iki gün önce Sayın Cumhurbaşkanımız ortak bir televizyon programında da ifade etti. İşte enflasyonun artık bu oranların üzerine çıkmayacağını, dolayısıyla faizlerin ineceğine dair her zaman tekrarladığı slogandan öteye gitmeyen, altı doldurulmamış bir ekonomik e, söylemde bulundu. Her söyleminin maalesef bu ülkeye döviz artışı olarak ülkeyi daha da fakirleşmesine, ülkenin borçlarının daha da artmasına yol açtığını görmesine rağmen bu şekildeki yani politika yapması gereken yerde söz söylemenin bu ülkeye maliyetlerini hala göremediğini üzülerek bizler de müşahede ediyoruz. Tüketici fiyat endeksi yüzde on dokuzlara kadar tırmandı. Üretici fiyat endeksi ise yüzde kırk iki. Yani imalat sektörünün, üreticinin enflasyonu yüzde kırk iki iken siz enflasyonu yüzde on sekiz on dokuzda tutmayı nasıl becereceksiniz? Sadece TÜİK'e buradan birilerine mesaj veriyorum diyerek TÜİK'e mi mesaj veriyorsunuz? Enflasyon oranlarını aşağıya çekin. Yoksa Merkez Bankası'na mı mesaj veriyorsunuz? Faizleri aşağı çekin diye. Yoksa kendi kontrolünüzde olan medya organlarına mesaj vererek ülkede bir bahar havası varmış, bir pembe tablo çizin diye birilerine mesaj mı vermeye çalışıyor Sayın Cumhurbaşkanı? Doğrusu biz anlamakta zorluk çekiyoruz. Çünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde kendisi dört ay içerisinde görev yapmış bir Merkez Bankası'nı da görevden alabilme kudretine sahip olduğuna göre herhalde Merkez Bankası Başkanı kendisine rağmen faizleri bu seviyelerde tutuyor değil. Çok arzu ediyorsa Merkez Bankası'nın başkanını da direkt kendisini tayin edebilir. Çünkü bir Cumhurbaşkanı kararnamesiyle bu da mümkün. Dolayısıyla günahı başkalarına yüklemeden bütün sorumluluğu Sayın Cumhurbaşkanı'nın alması lazım. Burada muhatabımız ne TÜİK'tir, ne Merkez Bankası'dır, ne de diğer ekonomi kuruluşlarıdır. Bir başarısızlık varsa bu başarısızlık Sayın Cumhurbaşkanı'nındır. Bir başarı varsa da elbette bu başarı Sayın Cumhurbaşkanı'nındır. Bu hususa da özellikle işaret etmek istiyoruz.